Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Duru, on yaşındayım ve bu bir tanışma videosu. Bu videoyu çok fazla uzun tutmayacağım. Çünkü bu kanalda içeriklerimi söyleyeceğim. Eğer içeriklere inmiş olursak içeriklerde yeteneklerimden ve ım, keyif aldığım şeylerden, yani küçük kesitler paylaşacağım sizlerle. Özellikle vloglar paylaşmak istiyorum. Ve bunlara biraz daha inmiş olursak dans videoları, paten videoları, resim videoları çekmek istiyorum. Ama hayatımdan e, şu anda geleceği bilmediğim için e, diğerlerini söyleyemeyeceğim. Biraz da sürpriz olsun. Gerçekten çok mutluyum bu kanalı açtığım için. Sizin de benim kanalımı seveceğinizi düşünüyorum. Ve bu bunu bundan dolayı beni desteklemeyi unutmayın. Onu da geçersek, eğer benim kanalımdaki videoları görmek için aşağıdaki butona basabilirsiniz, abone ol butonuna, ve yandaki butondan bildirimleri açabilirsiniz. Bu şekilde benim videolarım sizlere ulaşabilir. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.